Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün dünyanın geleceğine yön vermesi beklenen 50 teknoloji şirketinden bazıları ile ilgili detay bilgiler vereceğim. Bazılarından da tablolar halinde zaten ekrandan sizler şirketlerin isimlerini göreceksiniz. İsterseniz o ekranı dondurup onların hangi şirketler olduğu hakkında daha yakından bilgi sahibi olabilirsiniz. Videonun açıklama bölümünde de bu şirketlerle ilgili daha ayrıntılı bilgiye ulaşabileceğiniz linki de açıklama bölümünde de bulabilirsiniz. Dünya hızla değişiyor. Korona salgını ile mücadele ederken bir şeyi fark ettik ki Amazon olmasa, bu dijital devrim olmasa hem bu hastalığın teşhisi hem salgını engellemeye dönük adımlar hem de devletlerin, hükümetlerin bu konuda aldığı tedbirleri hızlı bir şekilde duyurması açısından teknolojinin muazzam bir katkısı oldu. Daha önce korona virüs salgınından sonra parlayacak, sönecek sektörler videosunda da anlatmaya çalıştığım gibi korona salgını devam ederken de salgın kontrol altına alınsa, aşı bulunsa da salgından sonra da dünyada çok ciddi değişimler olacak demiştim. Ve bu değişimin özünde de dijitalleşme yer alacak. Dijitalleşmenin anlamı analog mu, dijital misiniz? Yani mavi yakalı, beyaz yakalı, şu diploma, bu diplomanızın olması yetmiyor. Aynı zamanda çok boyutlu, çok donanımlı, teknoloji dostu, teknoloji kültürüne en azından vakıf iş adamı, CEO, CFO ya da genel müdür ya da orta kademe yöneticisi olmanız gerekiyor. Yani 1980'lerde, 90'larda, 2000'lerin başındaki o ben şu şu işi yaparım, bu işi yapmam şeklinde o çok keskin görev tanımları dönemi artık geride kalıyor. Zira o görev tanımlarına göre hepimizin ofislerde çalışması gerekiyordu. İşte gördük ki pekala artık evden home office'le işler yürüyebiliyormuş. Hatta daha da verimli olabiliyormuş. İşte şirketler, birazdan da bahsedeceğim bu şirketler bu yapay zeka konusuna, kripto paralara, dijitalleşmeye, veri dediğimiz, big data dediğimiz o büyük data veri havuzunu analiz etmeye dönük programlar, yazılımlar geliştiriyorlar. Elektrikli otomotivden robotlara kadar, dronlardan işte uzay teknolojisine kadar çok hemen hayatın hemen hemen her sahasında biyo, yine gen çalışmaları, yine biyo tarım çalışmaları, yine Yenilenebilir enerji, daha az çevreye zarar veren enerji, dünyada enerji bir ihtiyaç. Enerji yoksa hayat yok, üretim yok. Ama bunu daha az çevreyi tahrip ederek daha verimli enerji nasıl elde edebiliriz? Bu şirketlerin bunlara odaklandığını görüyoruz. Belki dolar, euro, altın, gümüş kadar parlak ve cazip konular olmayabilir. Ancak eğer işletme sahibiysek ya da bir şirkette yöneticiysek, küçük boy olmamız, esnaf olmamız, ihracatçı olmamız ya da Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşu arasında olmamız, yerli yabancı şirket olmamızı hiç fark etmiyor. Eğer bu değişim ıskalanırsa, bu teknolojideki muazzam baş döndürücü değişime ayak uyduramazsak gelecekte maalesef hem rekabet avantajımızı kaybedeceğiz şirket olarak, hem pazar payımızı kaybedeceğiz, hem de maliyetleri, kar marjlarının giderek daraldığı bu dünyada maliyetleri aşağıya indiremediğimiz için otomatik olarak pazardan dışlanacağız. Sistem bizi, pazar bizi dışlayacak. Demode hale geleceğiz, pahalı hale geleceğiz ve tüketicinin gözünde gözden düşeceğiz. Dolayısıyla teknolojiyi işin merkezine alalım. Tabii bu bir teknolojiyi kutsayan bir yaklaşım içerisinde de değilim. Yani teknolojinin, bilimin tarihinde evet bir tarafta Pasteur'un bulduğu aşı da var. Diğer tarafta yani bir tarafta penisilin var, diğer tarafta da Nagasaki'de, Hiroşima'da 1945'te Japonya'nın iki şehrine atılan atom bombasının o dehşet verici insanlık tarihinin en acı sahnelerinin yaşanmasına sebep olan o atom bombası da var. Yani bu da gösteriyor ki bilgi kimin elindeyse, hatta Einstein için hep o denir. Yani kendisinin bu atomu parçalaması esnasında elde ettiği bu bilginin bu maksatla kullanılacağını bilmediğini söyler Einstein. Hatıratında bunlar geçiyor. Ama kullanıldı mı? Kullanıldı. Dolayısıyla teknolojiyi külliyen inkar etmek de doğru değil ama teknolojiyi her şeyin merkezine koyup onunla, o teknoloji ne diyorsa insanlar hani fütüristik filmlerde olduğu gibi, fantastik filmlerde olduğu gibi robotların insanlığı, insan ırkını ele geçirdiği, yönettiği bir dünyayı da çok doğrusu şey bulmuyorum. Her şeyden önce insani bulmuyorum. Dolayısıyla şu korona salgınında bile hala Covid-19'un, bu Covid ailesinden olan bu yeni tip koronavirüsün laboratuvarda geliştirirken dışarıya mı sızdı, biyolojik deneylerden türetilmiş bir biyolojik silah mıydı tartışması bile hala kenarda duruyor. Muhtemelen bu salgın ve bu sıkıntılar bittiğinde yarın öbür gün bu konunun ayrıntısı da ortaya çıkacaktır. Tıp tarihçileri o konuya da herhalde eğileceklerdir. Şimdi Geleceğin teknolojilerine yön veren 50 şirket. Dünya Ekonomik Forumu, World Economic Forum diye 1971 yılında Cenevre Üniversitesi'nden bir profesörün kurduğu ve dünyada artık sadece siyaseti değil, sadece teknolojiyi değil, ekonomiyi değil, bütün dünyanın geleceğiyle ilgili hemen her çalışmaya, her yıl Ocak-Şubat aylarında İsviçre'nin küçücük kasabası olan dağ kasabası Davos'ta toplanıyor. Aslında World Economic Forum bir şey, vakıf, bir sivil toplum kuruluşu. Ama öylesine muazzam işler yapıyor ki bu vakıf işte yaptığı çalışmalarla dünyaya yön veriyor. Bu Dünya Ekonomik Forumu'nun her yıl açıkladığı böyle geleceğe yön verecek 50-100 şirket listeleri var. O şirketlerden, o 100 şirketten 50'sini ben sizin için seçtim. Bu arada listedeki isimler size yeni ve yabancı gelebilir. Bu çok normal çünkü geçmiş yıllarda açıkladıkları listelerde de Twitter'ı, Facebook'u ya da Microsoft'u vaktinde ya da Apple'ı duyduğunda o dönemin insanları şaşırmışlardı. Ya bu ne canım, yani G varken, Exxon, Mobil, işte BP varken acaba bunların hani 1980-90'lara kadar dünyanın en piyasa değeri en yüksek şirketler sıralamasında ilk onda 7 şirket banko, petrol şirketleri oluyordu. Bu 7 kız kardeşler denilen bu petrol şirketleri orada listeyi kimseye kaptırmıyordu. Ama ne oldu? Bugün itibariyle bugün New York borsasında Nasdaq'ta işlem gören hisse senetlerinin piyasa değerinden baktığımızda Amazon, Tesla, Apple, Microsoft, işte Intel, bunlar şu anda petrol şirketlerinin kaç misli değerlere ulaşmış durumda. Hatta Amazon, Apple, yine Facebook, Twitter ve Tesla, bunları topladığımızda Amerika'nın milli gelirinin %20'sini oluşturuyor şu an bunlar. 4 trilyon doları geçti piyasa değerleri. Tabii ki şu son sizleri de uyardığım ya bu fiyatlar çok uçtu, buradan bir düzeltme gelmesi lazım dediğim fiyatların son seviyesiyle bunu değerlendiriyoruz. Yarın öbür gün piyasa düştü, bu değerler düşecektir. Bu 50 şirketin özelliği dediğim gibi çevre odaklı, kripto para teknolojisiyle ilgilenenler var, yapay zeka ile ilgilenenler var. Bakalım hangileriymiş, şöyle bir bunların isimlerini hızlıca geçelim. 3D Signals var. ABC Teknoloji ikinci sırada. Abeja, Ada Health, Air Protein, Axelos, Aleph Farms, Alpine Quantum Teknoloji, Avanci, Axonifi ve devam ediyoruz. Bakın ilk onu söyledik. İşte Banuba, Big Spring, Bitmark, Boston Metal, yani Carbon Engineering, Cargo X, Chainlink, Claritial, Climeworks, Daha ilk 20'deyiz. Bakın çoğunu duymadığınız şirketler. Coda Payments, Comply Advantage, QRUP, Datavisor, Davex, Descomplica, Devcon, Dorea, Dragos, Edcast, Elliptic, EnergyVault, Enovo, Enveil, Equitizen, Foghorn Systems, yani pek çoğunu böyle arka arkaya diğer hızlı da diğer bakın diğer geleceğe yön verecek ilk 50 şirket ekranda görüyorsun işte Kalido, yine Instrumental, devam ediyoruz. Job Today, geleceğin şirketlerinden Kevotix, Lava, Lori Systems, Lunit, bakın Meraki, işte bunlar geleceğe yön verecek şirketler. Bakın bunlardan şimdi ilk sıradaki ilk 10 listeye geri dönelim. Orada şu mesela 3D, 3D yazıcılardan da tanıdığımız o 3 boyutlu teknolojileri ifade eden bu şirketin özelliği daha fazla üretkenlik, aç, tak ve çalıştır portatif makineler üzerinde duruyor. Çünkü hem makine yatırımları çok pahalı, makine ekipman yatırımları sanayide çok pahalı, hem de bunların elektrik yani enerji sarfiyatları çok yüksek. İşte bu şirket bu hem şirketlerin sanayi sektörlerinde faaliyet gösteren şirketlerin ihtiyaç duyduğu makineler, o tesislerde ihtiyaç duyduğu makinaları enerji verimliliği açısından %30 verimliliğini artıran yazılımlar geliştiriyor. Çünkü o hangi saatlerde üretimin arttığı saatlere göre çalışma temposuna kadar bu özel yazılımla geliştirilen, desteklenen bu şirketlerin içerisinde 3D önemli bir şirket. Yine Air Protein, işte bu artık hayvansal proteinden öte havadan protein. Ya enteresan bunlar, bilim tıp konusunda, tıpla biyolojinin ve ziraatin, tarımın, hayvancılığın harmanlandığı teknolojileri bu şirketler çalışıyor. Dolayısıyla burada Air Protein de çok önemli bir gelecekte bu tarz yatırımlar düşünürseniz Türkiye'de aslında tarımdan hayvancılığa, biyo organik gıdadan yine içeceğe kadar pek çok sektörde yapılacak işler var. Dolayısıyla ben burada bu şirketlerin isimlerini sizlerle paylaştım. Linkini de açıklama bölümüne ilave ettim. Oradan detaylı bilgileri alabilirsiniz. Şimdi bu şirketlerin İçerisinden bazıları çok başarılı olacak. Gerçekten dendiği gibi tıpkı bugün Tesla'yı işte değil mi? Elektrikli otomotivde Tesla'nın başarısını konuşuyoruz. Elon Musk'ın sadece Tesla değil SpaceX şirketiyle artık uzayda bir nasıl devrimler imza attığını görüyoruz. Bir dönem daha Tesla'ya kadar ya elektrikli oto, hibrit bile yani hem elektrikli hem benzinli otomobillerle, motorlarla denenen devam eden otomotiv sektöründe ezberi bozdu ve dedi ki hayır böyle olacak. İşte Facebook, Apple, Steve Jobs'ın kurduğu Apple bugün dünyada hem bilgisayarı, hem bilgisayar teknolojisini, hem telefon teknolojisini, akıllı telefonda çığır açtı. İşte Tim Cook CEO'su, Tim Cook'un önderliğinde Steve Jobs hayatını kaybetse de o şirket vizyonerliğiyle yola devam ediyor. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Fikri mülkiyet hakları, fikri sınai mülkiyet hakları dediğimiz patentlere bakıyoruz. Yani patentte kaç patentiniz var? Ar-Ge'ye ne kadar para ayırıyorsunuz? Türkiye'nin Ar-Ge'ye ayırdığı para milli gelirinin %1'i kadar bile değil. TL olarak 20 milyar lira civarında. Toyota'nın yıllık cirosunun %2'si 3'ü Ar-Ge'ye ayrılıyor. Toyota'nın cirosuna vurduğunuzda sadece 4-5 milyar dolar Toyota tek başına ayırıyor. Güney Kore milli gelirinin %3,4'ünü, İsrail 3,4'ünü milli gelirine Ar-Ge'ye ayırıyor. Niye İsrail'de? Bakın bu az önce paylaştığım o Dünya Ekonomik Forumu'nun en büyük 50 şirketin içerisinde kaç tane, bakın şurada rakamları vereyim. 42'si Amerika bunların merkezinin. Avrupalı şirketlerden 10'u İngiltere'de, diğerleri işte Almanya'dan var, Hollanda'dan var, Lüksemburg'dan var, İsviçre'den var, Fransa'dan var, İspanya'dan var. Ama İsrail'den de var. Bakın dolayısıyla biz daha önce Airbnb'yi, Google'ı, Mozilla'yı, Spotify'ı, Wikimedia'yı, TransferWise'ı ve Twitter'ı ilk bu listelerde görmüştük. Bir 3-5 gencin ne kadar bir şeyleri değiştirdiğini anlamak için ne oldu? Peak Games diye bir oyun şirketimiz vardı değil mi? Kim tarafından satın alındı? Zynga tarafından satın alındı. 1 milyar 800 milyon dolar ödendi şirketin tamamına. 2010 yılında Kadıköy'de Sidar Şahin ve arkadaşları tarafından kurulan bir oyun şirketi. Buyurun, teknoloji nasıl fırsatlar sunuyor? 1 milyar 800 milyon dolara satılmış yakında bir şirket hatırlıyor musunuz? Bir fabrika, bir marka. Turkcell en büyük şirketimiz. Turkcell bile %24'ünü 530 milyon dolara satabildi. Yani tamamını vurduğunuzda 2 milyar dolar zor ediyor. Bakın bir oyun şirketi. Oyun demeyin, oyun deyip geçmeyin. Dünyada 1 milyardan fazla insan oyun oynuyor. Bilgisayar oyunları, konsol vesaire, işte Sony teknolojide neredeyse PlayStation'la şeyini devam ettiriyor. Konsollarla yola devam ediyor ve dünyada sadece bilgisayar oyunlarında yıllık dönen rakam büyüklük 90-100 milyar dolar. Bütün bu eğlence sektörü ve başka oyunlarla ve şeylerle eklediğimizde 170-180 milyar dolar. Bakın burada Peak Games diye bir oyun şirketi kuruyor. 3 genç kendi kendilerine çabalıyorlar ve sonuçta bakın 2 milyar dolara yakın bir fiyatla sattılar. Bu Türkiye'de aslında unicorn dediğimiz yani böyle 1 milyar dolar ve üzerinde satış yapılan şirket anlamında kullanılan unicorn'da bir ilke imza attık. Şu anda böyle bir tek parçada bu kadar 1 milyar dolar üzerine satış hasılatı elde eden başka bir satın alma işlemimiz yok. Ondan önceki 400 küsür milyon dolarla neydi? Yemeksepeti.com'du. Dolayısıyla Amazon'ların, Alibaba'ların, eBay'lerin dünya değişiyor. Dolayısıyla Ar-Ge'ye, üniversite ilk 500'de kaç tane üniversitemiz var? Ya da bizim bu sene kaç tane şirketimiz patent alacak dünya çapında? Sadece Siemens'in 2000 küsür patent müracaatı var Avrupa Patent Enstitüsü'ne 2019 yılında. Bakın Siemens 2493 patent müracaatı var. Huawei 2485, Samsung 2449, United Technologies 1983, Royal Philips, Qualcomm, Ericsson, General Electric, Robert Bosch, Sony, BASF. Bakın dünyanın en önemli şirketleri bunlar. Burada var mıyız ilk 14'te? Devam edelim bakın başka listede patent sıralamasında bakın Avrupa Patent Enstitüsü'nün verileri bunlar. Microsoft, Canon, Panasonic devam ediyor. HP bakın yokuz yani bir tane Türk şirketi yok şunların içerisinde. Dünya çapında patent başvurusu yapmışsınız ve bunlar kabul edilenler. Buyurun. Yani şu şirketlerin içerisinde biz olmazsak nasıl dünyaya teknoloji satacağız? Nasıl dünyada bu devlerle yarışacağız? Dolayısıyla o ilk 50 şirket derken o ilk 50 şirketin içerisinde Türkiye'den de bizim markalarımızın da olmasını istiyorsak her şeyden önce eğitim ve hukuk reformu ile işe başlamalıyız. Ar-Ge'ye daha fazla pay ayırmalıyız. Demokrasi ve özgürlükler, yani ne kadar özgür bir ortam varsa ifade hürriyeti, basın hürriyeti, bunlarda ne kadar ileri seviyedeyseniz ona göre bu silikon vadileri dediğimiz teknoparklar gelişir, akademilerin etrafında kümelenir ve bu önce hayal olarak başlayan bu yazılımlar, startup şirketleri, bunları teşvik eden melek girişimci dediğimiz fonlar, onlar devreye girer. Bunların hepsi birbirini bulur. İşte Zoom diye bir teknoloji çıktı. Aynı anda onlarca insanı görüntülü görüştürme imkanı tanıdı. Korona krizinde şirket zirve yaptı.
Hem <laughs> şirkete para yatıran adamlar zengin oldu insanlar, hem de şirket sürekli gelirini arttırmaya başladı. Dolayısıyla bir hayalle başlar ve bu hayali gerçekleştirmek için yola çıkanların siz önünü açarsanız, özgür, olabildiğince özgür düşünmelerine, hareket etmelerine imkan sağlarsanız, orada gelir başkaları da Türkiye'de mesela o teknoparklarda şirket kurarlar. Gidin Almanya'da, başşehirde, Berlin'de teknoparklarda o startup şirketleri devlet tarafından özel teşviklerle, vergilerle destekleniyor ve muazzam işler yapılıyor. İsrail bunu yapıyor, Singapur yapıyor, Hindistan, Amerika, Kanada, İngiltere, Hollanda, Lüksemburg, Türkiye niye yapamıyor? Bu bir kültürdür, bu bir ekosistemdir. Bunu tesis edemezseniz burada tabii ki sıkıcı geliyor tabii. Video uzun geliyor, işte ya böyle konulara çok fazla vakit ayırmak istemiyoruz ama ben de futbolu çok severim. Futbol maçı karşısında 90 dakikanın hiçbir ehemmiyeti olmuyor. Ona da vakit ayırdığımız gibi bilgiye, hele hele geleceği inşa etme noktasında çok kritik bilgiye daha fazla değer vermeliyiz. Yani her şey böyle atıştırmalık değildir ki. YouTube böyle kısa videolarla başladı diye böyle mi devam etmek zorunda? Hayır. Bilgiye dayalı, içeriği yoğun ve kıymetli içerikler, kaliteli içerikleri hep beraber, sadece bu videom, benim videolarım ya da benim kanalım için söylemiyorum bunu. YouTube'da Türkçe içerik üreten her kim kaliteli işler yapıyorsa onları desteklemeli, beğenmeli, paylaşmalıyız ki kalite burada daha fazla tercih edilir olsun. Yoksa kalitesizlik, moda, sığlık Türkiye'de ana akım haline dönüşüyor. 1990'larda özel televizyon kanalları çıktığında insanların özel hayatlarını gizli kamerayla ortaya çıkarmak, gizli kamerayla haber yapmak habercilik sayılıyordu. Yani kimse kusura bakmasın. Uğur Dündar dünyada o gün yaptığı haber tarzını gelsin Amerika'da, Avrupa'da yapsın, tazminat cezalarından belini doğrultamaz. Çünkü gazetecinin haber hakkı, haberi ulaştırma görevi olduğu kadar insanların da özel hayatları var, kişisel dokunulmazlıkları var. Dolayısıyla bunu ihlal ettiğinizde dünyanın neresinde olursa olsun, gazeteci de olsanız tabii ki hapse atmazlar. Ama tazminat cezalarıyla, başka yükümlülüklerle karşı karşıya kalırsınız. Dolayısıyla kaliteyi de çoğaltmamız lazım. İyi olanı, güzel olanı gelecek nesillere, bizden sonraki nesillere bir umutlu bir umut vadeden bir ortam, bir iklim sunmamız için biraz sancı çekmemiz lazım. Bu bir fikir sancısı olacak, alın teri olacak. Hemen kısa yoldan köşeye dönmek, dolar aldım zengin olacağım, borsaya girdim milyarder olacağım. Böyle bir dünya yok ki. Bütün hikayelere bakın. Facebook'un %2'sine ortak olan temizlikçi kadın evi temizledi, araba garajında başladıkları için tabii Zuckerberg ve arkadaşlarına onların ödeyecekleri para, kadına para ödeyemiyorlar. Diyorlar ki biz sana hisse verelim.
Kadın şu anda zengin oldu. Yani %2'yi temizlik ücreti için almıştı. Ama Facebook artık trilyon dolarlık bir şirket olduğu için %2'siyle servet sahibi oldu. Dolayısıyla yatırım konusunda da hem hükümetin, devletin görevi yetenekli gençleri bulup yetiştirip bu alanlara kanalize etmek, bilimin, bilimsel araştırmanın önünü açmak, akademiyi özgür bırakmak, basın hürriyetinde 180 ülke arasında Türkiye 154. sıraya gerilemişse böyle bir yerde bilimden, araştırmadan ve teknolojiden, patentten, fikri mülkiyet hakkından, icattan bahsedemeyiz. Bütün bunlarda eksiklerimizi gidererek yeni bir yol haritası çizersek o zaman işte bu teknolojinin hem üretim tarafında oluruz hem de bu hisselere dünyanın her tarafında bu tarz gelecek vadeden şirketlere şimdiden yatırım yapın. Hatta alın bugünden tıpkı o teyze gibi, o evin garajın temizliğine gelen teyze gibi alın kenara koyun, unutun. Çocuklarınıza, torunlarınıza miras bırakın. Bir bakmışsınız siz değil de onlar zengin olmuşlar. Çünkü geleceğin teknolojisinde gerçekten yani kripto paralar, yapay zekalar, elektrikli otomobiller, uçan otomobiller, uzaya seyahatler, çok kompleks bir dünya bizi bekliyor. Bizden sonraki nesilleri daha bugün itibariyle şu yayınları canlı yayın araçları olmadan, muazzam stüdyolar olmadan yapmak mümkün müydü 10 yıl, 20 yıl evvel? Dolayısıyla bugün bakın TRT gibi koca koca kanallarla yarışıyoruz biz burada bir cep telefonu, bir 4G olan bir internet altyapısıyla bir küçük bir ışıkla istediğiniz her yerden yayıncı oluyorsunuz. Buyurun devrim size. Dolayısıyla YouTube'u, dolayısıyla Instagram'ı niye bizden birileri geliştirmedi? İşte bak Peak Games dedik. Keşke 10 tane Peak Games ayarında şirketimiz olsaydı. Amazon bizden çıksaydı ya da Turkcell dünya çapında bir markaya dönüşseydi. Dolayısıyla bu trenler birer birer kaçıyor, bu fırsatlar. Bu konularda daha sabırlı olmamız, daha çok gayret göstermemiz, daha çok okumamız, araştırmamız, patentli ürün sahibi olmamız, şirketlerimizin, üniversitelerimizin ve bilimsel makale sayılarının hepsinin artması lazım. Türkiye şu an bunların hiçbirinde dünyada ilk 20'de, ilk 30'da, ilk 50'de bile değil. Çok gerilerde kalıyoruz. Bütün bunları telafi etmek için bu programın biraz arşivde yerini almasını, hiç olmazsa bu konulara meraklı olan birileri seyreder diye. Yoksa çok umudum yok, yanlış anlamayın. Yani bu videonun öyle çok seyredileceğine dair de bir ümidim yok. Umarım yanılırım ama YouTube temayülleri ve YouTube'daki trend açısından baktığımızda çok fazla umudum yok. Ben yine de şu vakte kadar dinlediyseniz, sabredebildiyseniz size çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki piyasa yorumlarımız, gelişmeler, korona krizi ve diğer konular devam edecek ama ben ara ara böyle vakit buldukça bir anlamda belki de biraz da gelecek nesle emanet olarak, bir misyon olarak da bunu kendim benimsedim. Bırakmak istediğim videoları çekip kanalda yayınlayacağım. Bu video da öyle bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım bir küçük bir bakış açısı, küçük bir soru işareti sorgulama vesilesi olur. Buna vesile olur. Abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenmenizi, paylaşmanızı ve bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.